Merhaba güzel çocuklarım. Nasılsınız bugün bakalım? İyi misiniz? Matematik dersini çok sevdiğinizi biliyorum. Evet, başlıyoruz. Bugünkü konumuz eşleştirelim. Sizin çok sevdiğiniz konulardan bir tanesi yine. Ee, Mucit Matematik sayfa otuz yediden başlıyor çocuklar. Herkes açtı mı otuz yedinci sayfayı? Mucit Matematik. Peki. İki grup varlığın sayıları birbirinin aynısı ise bu varlıkların sayısına eşit sayılar denir. Bakalım. Burada kalemler var. Burada da elmalar var. Kalemlerle elmaları birebir eşleştirelim bakalım ne olacak? Kalemlerle elmaları eşleştiriyoruz. Birebir eşleştirme. Eşleştirdik. Eşleştirdik. Evet. Evet. Eşleşmeyen elma kaldı mı? Hayır. Eşleşmeyen kalem kaldı mı? Hayır. O halde elmaların sayısı ile kalemlerin sayısı birbirine eşit diyoruz. Eşit. Eşit. Sembolü nasıldı? Bu. Birbirine paralel yatay iki çizgi eşit. Ne yaptık burada biz? Kalemlerle elmaları birebir eşleme yaptık. Birebir eşleme yaparken e, kullandığımız okun yönlerine dikkat edelim. Bakın, eşleştirme yapıyoruz. Uç burada, uç burada, burada, burada. Elma, kalem, elma, kalem, elma, kalem, elma, kalem. Kalan elma yok. Kalan kalem de yok. O halde diyoruz bunlar birbirine eşit. Dönelim kitabımıza. Aşağıdaki varlıkları sayıları ile eşleştirelim. Altta verilen soruları cevaplandıralım.
Kalemleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalem var. sekiz kalem. Balon kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane balon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şeker. yedi tane şeker. bir, iki, üç, dört tane gözlük. bir, iki, üç, dört, beş tane yıldız. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şeker. bir, iki, üç, dört tane gözlük. bir, iki, üç, dört, beş tane balon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaprak. bir, iki, üç, dört, beş tane yıldız. Gelelim sorulara. Kalemlerin sayısı kuşların sayısına eşit mi? Bakalım. Kalemlerin sayısı kuşların sayısına eşit mi? Kalem kaç taneydi? sekiz. Kuşlar kaç taneydi? sekiz. Demek ki eşit. Yazıyoruz. Eşit. Gözlüklerin sayısı balonların sayılarından fazla mı? Gözlükler kaç tane? dört tane. Balonlar kaç tane? beş tane. Gözlüklerin sayısı balonların sayısından fazla mı? Hayır. Fazla olan hangisi? Balonlar. Hayır diyoruz. Şekerlerin sayısı kalemlerin sayısından az mı? Şekerler kaç tane? yedi tane. Kalemler kaç tane? sekiz tane. Kalem, e, şekerlerin sayısı kalemlerin sayısından az mı? Şeker yedi tane. Kalem, kalem sekiz tane. Az mı? Evet, az. Balonların sayısı, balonlara bakalım, beş. Yıldızların sayısından fazla mı? Hayır. Balonlarla yıldızların sayıları birbirine eşit. Her ikisi de beş tane, fazla değil, eşit yazıyoruz bu kısmına. Geçelim.
Aşağıdaki varlıklardan sayıları eşit olanların kutusuna aynı renge boyayalım. Birinci resimde kaç tane nesne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Çocuklar kaç tane? bir, iki, üç. Evler kaç tane? üç. Kalemler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Silgiler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Ee, açacaklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. on bir tane açacaklar. Hangileri eşit? Bu ikisi birbirine eşit. Çocuklarla evlerin sayısı birbirine eşit. Başka eşit var mı? Evet var. Kalemlerle açacakların sayısı birbirine eşit. on bir kalem, on bir açacak. Başka? Çantalarla silgilerin sayıları yedişer tane, yedi tane çanta, yedi tane silgi birbirine eşit. Geçiyoruz. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yerleştirelim. Eşittir, fazladır, azdır. Çatalların sayısı kaşıkların sayısına demiş. Ne diyelim? Sayalım önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Çatalların sayısı, çatallar kaç tane? on iki. Burada kaç tane? on iki. O halde bunlar birbirine eşittir. Eşittir. Evet. Geçiyoruz. Tabakların sayısı bardakların sayısından az mı çok mu? Bu cümlenin gelişinden onu anlıyoruz. Bakalım tabaklar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane tabak var. Bardakları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bardak var. dokuz tane tabak var. on tane bardak var. Tabakların sayısı bardakların sayısından ne diyelim?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tabak var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane de bardak var. dokuz tane tabak var. on bir tane, on tane bardak, on bir tane, on tane bardak var. dokuz tane tabak var, on tane bardak var. Tabakların sayısı bardakların sayısından azdır. Ne diyoruz? Azdır. Sandalyelerin sayısı masanın sayısından sayalım. Sandalyeleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane sandalye var. Masa kaç tane? Masa bir tane. Sandalyelerin sayısı masanın sayısından nedir? Fazladır. altı sandalye, bir masa. Şöyle diyelim. altı birden fazladır. altı birden fazladır. Evet, buraya kadar sanırım anlaşılmıştır. Birlikte yaptık. Peki çocuklar, ee, sıra bildiren sayıları bir hatırlayalım. Sıra bildiren sayılar. Sıra bildiren sayıların yanına ne koyuyorduk okurken? Altıncı derken ne koyuyoruz altının yanına? Altının yanına nokta koyduğumuz zaman o ne oluyor? Altıncı oluyor. Altının yanına nokta koyduğumuz zaman altıncı oluyor demiştik. M E P kitabımızın elli sekizinci sayfasını açalım. M E P kitabımızın elli sekizinci sayfasını açalım.
Hazır mıyız? Çiftlikteki cevizleri topladık. Toplandı. Ayberk'in dedesi on taneden fazla ceviz toplayana bir bardak ayran verecek. Ceviz sayılarını onluk kartlarda göstererek on ile karşılaştıralım. Doğru olanı işaretleyelim. Ne yapacakmış Ayberk'in dedesi? Çok fazla, ondan fazla ceviz toplayana ne verecekmiş? Evet, ayran verecekmiş. Bakıyoruz. Onluk kartlarımız hazır. Ayberk kaç tane ceviz toplamış? on beş ceviz toplamış. on beşi kartlara yerleştirirsek, onluk kart, onluk kartı noktalarımızı koyduk. on beş sayısını on beş tane cevizi yerleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onluk kartta hepsine koyduğumuz zaman zaten bu nedir? on. beş tane cevizi de diğer karta yerleştirdik. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ondan nedir? Ondan büyüktür. on beş ondan büyüktür. Bakalım. dokuz ceviz toplayan on beş, on taneden büyük mü toplamış, az mı toplamış, çok mu toplamış? dokuz ceviz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ceviz. Onluk kartımıza bakalım. Onluk karta bakalım. dokuz tane cevizi yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onluk kartımız doldu mu? Dolmadı. O halde dokuz, dokuz, ondan, ondan nedir? Nedir? Azdır. dokuz ondan küçüktür. dokuz, dokuz ondan küçüktür.
Ayranı aldı mı? <laughs> Hak etti mi ayranı? Ayranı hak etmedi. Diğeri kaç tane ceviz toplamış? yirmi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ceviz toplamış. yirmi tane cevizi onluk karta yerleştirelim. Hemen onluk kart yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerleştirelim bakalım cevizleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Cevizimiz arttı. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. yirmi. Ondan büyük mü, küçük mü? Çok mu, az mı? Ondan yirmi, ondan nedir? Çoktur. yirmi, yirmi, ondan büyüktür. yirmi, yirmi ondan büyüktür. Ayranı hak etti mi? Hak etti. Evet, onlara kocaman bir alkış verelim diyorum. Ayranı da hak ettiler. Evet. Şimdi bakalım. altmışıncı sayfa. M E P'te altmışıncı sayfayı açtık. Yine onluk tabanlarımız var. Onluk ve birliklerine ayıralım. on iki tane misketim var diyor. on iki tane misket. on iki tane misketi onluklarına birliklerine ayırırsak ne yaptık? iki, dört, altı, sekiz, on. on, iki. on, iki. Bir tane onluk, iki tane birlik. on dört tane misketim var. on dört tane misketi onluklarına birliklerine ayıracak olursak ne yapıyoruz?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane misketi onluklarına, birliklerine ayıracak olursak nasıl yapıyoruz? Bir onluk böyle bulalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ne var? Bir onluk. Bu nedir? dört, dört birlik. Bir onluk, dört birlik. Bir onluk artı dört birlik eşittir on. Bir onluk dediğim zaman ne anlıyoruz çocuklar? Bir onluk dediğimiz zaman on. Adı üzerinde on. Bir onluk dediğimiz zaman on. İki onluk desem on, on daha yirmi. Bir onluk. Bir onluk on. Artı bir de ne vardı? Dört tane birlik vardı. Eşittir on dört. Her renkteki misketlerden on tanesini gruplayalım. Misketlerin sayısını örnekteki gibi boşluklara yazalım. iki, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Gruplayalım. Onluklarına gruplayalım önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birlik kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir onluk, yedi birlik. Bir onluk artı yedi birlik. Evet, ne oldu? on artı yedi eşittir on yedi. bir. Evet, son alıştırmaya bakıyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gruplayalım. Onlukları gruplandıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa çocuklar, hani birlik? Kaç tane onluk var burada? Burada kaç tane onluk var? İki tane onluk var. İki onluk. E, birlik var mı? Birlik var mı? Birlik yok. Birliği e, matematikte yok olanı neyle gösteriyoruz matematikte? Sıfırla gösteriyoruz. O halde ne diyoruz? Sıfır, birlik. İki onluk artı sıfır, birlik. Nasıl yapacağız bunu? İki onluk kaç eder? İki onluk on, on daha kaç eder? yirmi. İki onluk yirmi. Artı sıfır birlik eşittir. Sıfır neydi toplama işleminde? Sıfır etkisiz eleman. Sıfır etkisiz eleman. Ne yapıyoruz? yirmi ile sıfırı toplarsak sonuç ne olur yine? Sıfır. Yani yirmi olur. Sıfır etkisiz eleman. İki onluk yirmi eder. Evet arkadaşlar, bugün dersimiz bu kadar. Yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.